Bismillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Taşlar. Kıymetli taşların renkleri, şekilleri ve tesirleri. Kuvarzın dünyası hikmetler ve sırlarla doludur aziz kardeşlerim. Cenab-ı Allah nasip ederse bugün kıymetli taşların, kuvars taşların alemine hep beraber bir yolculuk yapacağız. İnsanoğlu zenginliğin nişanesi, sağlıklı yaşamanın bir vesilesi veya güzelliğin ifadesi olarak kabul ettiği kıymetli taşlara, kuvars taşlarına daima bir ilgi duymuştur. Bu ilgi onun sadece bu taşlara sahip olma arzusuyla sınırlı kalmamış, onların hikmetleri, özellikleri, hassaları, sırları ile ilgili bilgi edinme yoluna gitmesine de sebep olmuştur. Dostlarım, kardeşlerim. Şimdi Yemen taşından başlayalım. Akik taşı. Kardeşlerim, akik taşı rengini Süheyl yıldızının ışığının tesiriyle almıştır. Zira bu yıldızın en parlak görüldüğü yerde Yemen'dir. Akik bedenden akan kanı durdurur, kalbe kuvvet verir ve hatta toz haline getirilip göze sürme olarak çekildiğinde görme melekesini artırır ve insanın kirpiklerini güzelleştirir. Vücuda temas ettiği sürece ferahlık verdiğine inanılır. Müslümanlarca nazar taşı olarak kullanılan akiğin iki türü Kızılderililerce uğur taşı sayılır. Moka taşı denilen yosunlu akik taşı 6. aya, kırmızı akik de 7. aya izafe edilen uğur taşlarıdır.
fakirliği de ortadan kaldırdığına dair Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerif var. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz akik yüzük takının, zira akik fakirliği giderir mealinde hadis-i şerifimiz vardır. Ayrıca tezhip sanatında ağırlı kağıtların üzerindeki pürüzleri gidermede kullanılan mühre isimli el aletinin ucundaki taş da akik veya zebercettir. Dostlarım, kardeşlerim. Hatta divan edebiyatımızda da birçok şair akik taşı ile ilgili mısralar dökmüşlerdir. Lalun firakıyla akan gözlerim yaşı, deryaya düşse ola akiki muzabbab. Yani kardeşlerim, aşığın kanlı gözyaşları denize düştüğü zaman deniz suyunun erimiş akik olacağını bize şair söylemektedir. Firuze, Türk mavisi. Evet, bir adı da cam göbeğidir. Kendine has gök mavisi tonu için cam göbeği yeşili veya Türk mavisi olarak ismi anılır. Zamanla havanın nemi ile suyla temas ettikçe rengi yeşile döndüğünden yaşayan taş adıyla da anılır. Eskiden İran ve Mısır'dan Türkiye yoluyla Avrupa'ya satılırdı ve daha sonra Turkuvaz adını almıştır. Şimdi kardeşlerim, Türk mavisi taşı firuzemiz, yani bu taş mübarektir. Onu üzerinde bulunduran kişiye herhangi bir zarar erişmez. O kimse düşmanla mağlup olmaz, korkulu rüya görmez, hiçbir kimseden de korkmaz. Gerek idareci, gerekse diğer insanların nezdinde saygın bir kişi olur. Bu taşa bakanın göz nuru artar, ömrü uzar, malı çoğalır. Ayrıca firuze sürmeye veya göz ilacına katılıp göze sürüldüğünde göz hastalıklarını tedavi eder. Firuze mavi rengiyle göğe benzetilerek Övülmüş, övülenin yüceliğini ifade etmek üzere kadrinin yüzüğüne kaş olarak kullanıldığı tasavvur edilir. İnci, bir diğer ismi de sedef. İnci, sadef denilen deniz hayvanının karnında oluşur. Nisan'ın ilk yağmurunda sahile çıkan sadef, yağmur damlasını yutup denize döner. Denizde tuzlu su ortamında bu saf Nisan yağmur tanesi hayvana ızdırap verince, bunun üzerine sadef yani istiridye acısından kurtulmak için bir sıvı salgılar. Bu sıvılar katılaşarak birbiri üzerine yapışır ve böylece inciyi oluşturur. Hayvanın karnında deniz suyundan bir miktar varsa inci bulanık, yoksa parlak olur. İnci denizden çıktığında portakal çekirdeği sertliğindedir. Sudan çıkınca havadaki oksijen ile temasa geçip sertleşir. İstiridye iki veya daha çok yağmur tanesi yuttuysa inciler küçük olur. En makbul olan inci tek olan incidir. Böylece inci hem yuvarlak hem de iri olur. Dürdane, dürri galtan, dürri şehvar gibi adlarla anılan inci, işte kardeşlerim, bu tek incidir. Eskiden güzel inciler kardeşlerim Aden'de çıkarılırmış. Dürri yetim tabiri sedefteki tek inciden kinayedir. Yani anne ve babasının tek oğlu olan ve küçük yaşta yetim kalan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için kullanılır. İnci kalbi ferahlatır, yüzü güzelleştirir, kalp kanını tasfiye eder, sürmeye katılıp göze çekilse göz sinirlerini kuvvetlendirir. Bu sürmeye de kühlül cevahiri denilir. Şair sevgili için ne güzel demiş. Bulutun gözüne senin ayağının toprağa sürmesini çekseler, yağmur damlası değil, inciler dökerdi.
Bazı şairlerimiz de ay ve güneşi gökte iki büyük inciye, gökyüzünü de sadefe benzetmektedir. Şimdi de kehribarı, kehruba veya kahruba taşını konuşacağız. Sarmaşık taşı de denilir. Ağaçların reçinelerinin toprak altında yüzlerce yıl basınç altında kalmalarıyla oluşmuştur. Bu taş sarı, yeşil ya da siyah olur. Sürmekle ufak parçaları çekecek kadar elektriklenir. Strese iyi gelme, pıhtılaşmasını önleme özelliği vardır. Aslında oltu taşı da bir tür kehribardır. Divan şiirlerinde de çok az geçer. Parçaları çekici olma özelliği ve sarı rengi münasebetiyle kullanıldığı da görülür. Şu beytte şair ne güzel söylemiş dostlarım, kardeşlerim. Sarı ve zayıf vücudumu beden sanmayın, bir samandır, yüzüm onun kehribarına yapıştı diyor. Başka bir şairimiz de şöyle söyler bize: dünya lezzetlerinden sakınarak kanaatle yaşayanın çehresinin kehribar gibi sararacağını ve söz konusu kıymetli taşın nesneleri çekip tutmasından hareketle riyazet ehlinin de iki cihana hakim olacağını dile getirir. Çehreni eyler isen zerd riyazetle eğer, kapasın iki cihanı nitekim kahruba kehribar. Kardeşlerim, bunun devamı da gelecek inşallah. Az kelam, çok manayla kuvars alemine bir seyir yaptık. Cenab-ı Allah'a emanet olun. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.